Arkadaşlar beşinci bölüme yok dördüncü bölüme hoş geldiniz. Götüme saplayacağım en sonunda. Niye sürekli böyle oluyor ya? Hayırdır birader? Eee e ben Nereye oğlum sen? Hayırdır lan? Hayırdır, hayırdır. Sen Hayır, hayır gel buraya. Oğlum sen niye ikide bir beni eziyorsun? Hayırdır lan? Hayırdır? Şerefsiz. Gel buraya.
Hadi gel benimle. Gel popoyu yıkayalım gel. Gel. Vallahi senin var ya. Gel
Buraya da var. Aa, tabii gelmezsin amına koyayım burada klimanın altında.
Pijama da giymiş mesela.
Pijama niye giyiyorsun?
Bu çok kötü bir araba olduğu için bunu satacağım.
Pijama değil. Ben etek de giymiyordum burada. İki gün giymiyorum bir atleti.
Adamla birlikte satacağım arabayı.
Ya evde adam olmuyor.
Bu tül benimkine
This bad boy can fit some two number nines, a number nine large, a number
Bu bizim
Altında yıkanacak şey
six with extra dip, a number seven
seksen dokuz dolar.
with cheese, and a large soda.
O kendim ben diktim, senden sana diktirdik dedim diye geri almıyor.
Bitti mi?
Bitti ama sen
Kaçıncı kat?
Üçüncü kat aynı.
Senin şey paraya mı? Arkadaki.
Adam lazım sen temizlemek gitsene.
Oh.
Anne, annen temizler ya.
Vallahi ayağın iyileşse daha temizlik.
İyileşti baksana yine gezmelere başladı.
Ne dedi Zeynep abla dedi. O kadar üç ayda, üç ayda dedi iyileşmez dedi. Sonra iyileşti.
Video çekiyorum, video video.
Daha tam iyileşemedi ki.
Tam iyileşme yine basıyor yavrum üstüne. Tuvaletine gidiyor
Köye gidiyorum çünkü.
Evet, uyuyacağım.
Kerem, Kerem Bey yer yok dedi.
Enişten...
Şekercileri götür ya da. Bizim, bizim çocuklarımız Karıköylü oldu.
Bu ne?
Oğlum niye önceden söyledin mi adama sen?
He? Ben adamın gideceğini bilmiyorum mu yok.
Tamam da adam
Akşam duydum, sabah söyledim, yer yok dedi.
Arkadaşlar bug oldu sanırım.
adam plan yaptıysa şimdi ne yapacak şimdi? Gelen insanlara gelmeyin mi diyecek?
Evet.
Yani şimdi ilk önce hala babamın durumu böyle böyle dedim. Ben köye gideceğim, gelmek istiyorum diye sordum mu? Ben akşam yengemden duydum. Kerem köye geldi.
La bir tuvalete gidip geleyim. Uyuyayım sonra. Ben kalkınca sizi ararım arkadaşlar. Telefonum ile.
Ben de akşam
<sighs>
Cuma, Cuma akşam yengem söyledi. Kerem
Evet, artık kalkabilir miyiz?
Ben de ertesi gün sordum camda. Dedim Kerem dedim köye gidecekmiş.
Tabii ki de evet.
Ben de dedim. Yer yok dedi. Kim var dedim. Kaynanam var, kız kardeşleri var dedim. Yeğenim var dedim. Sen dedim. Ha bu Mustafa, Zeynep, Ayda, Ayşe var dedim. Zaten böyle oturuyor.
Lan ne yapıyorsun? Önüne baksana. Dalak.
Senin al, mal komşu köyüne gittim. Bu arabanın arkasına bagaj açar mısın? Lira öyle olur. Lira değil o. Oturayım göstermiyorum. Ben biliyorum yani. Ben abim hep dersin ki Teyzeye giderken ara, geleceğim dedi. Teyzeye giderken ara. O zaman köye giderken aradı şey yaptı. Gelirken öyle. Baktı ki ara, ara, arasana cuma günü. Ben hayatım benim çocuğum dedi. Akşam yemeğini var ya, şey, ben benim Dedim mi? Zaten
La bir gidecek misin sen acaba ya? Üf. Git bir ya.
korktu evet.
Senin adam mı?
Hı hı.
Benim korktu. Abla abla çekiyor.
Video mu çekiyorsun hala?
Niye abla dedim? Hala diyorum sen benim korktuğun yapan diyorum. Sen niye yapmışsın? Allah bakalım bir ağlar, bir ağlar. Dedim o bir şey yapar. Telefonun çıkmasın için yanında oturdu. Şey, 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 Anne akşama kadar şey yaptı da. Utandım. Anne dedi ben ölecek misin? Dedi ben çorba koyayım, gidelim yanına şey yapalım.
Bana mermi veriyorsun. Tamam mı? Sopamla döverim seni. Tamam mı?
Ne? Evet arkadaşlar, bu arabayı görüyorsunuz, kapısı kopmuş. O yüzden satmaya götürüyorum şu anda. Bu niye çıkmıyor ya? Tekerlek mi yok? Yok, var tekerlek. Evet arkadaşlar, bakalım kaç dolar teklif edecek bu kadar bozuk bir arabaya.
O M G, this bad boy can fit some cash in it.
Tamam, kabul. Geçen götürdüğümde sağlam haline iki dolar söylemişti. Şimdi beş dolar dedi.